True Drive Harmonic Pattern göstergesi TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden TradingView sitesinde bu göstergeye erişim sağlanabilir. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Bu göstergeye TradingView sitesinde erişmek için göstergeler bölümünde gösterge adını arıyoruz ve göstergeyi seçerek grafiğe ekliyoruz. Bu göstergeye daha hızlı ve kolay erişim sağlamak için Add to Favorites seçeneğini etkinleştirip göstergelerinize ekleyebilirsiniz. Göstergenin grafikte yerleştirilmesiyle birlikte fiyat grafiğinde Harmonic Drive desenlerini aramaya ve çizmeye başlıyor. Burada bizim için iki desen tanımladı. Harmonic Drive deseni, Drive Cover veya R T M tarzı Drive desenine benzerlikler taşır. Ancak Drive Cover deseni kesin dönüş noktaları ve Fibonacci tabanlı onaylardan yoksundur. Pierce noktaları yerine çık desen. Destek ve direnç bölgelerini tanımlamak, Harmonic Drive dönüşleri daha güvenilir tanımlar. Dönüş onaylandıktan sonra fiyatın hareket ettiğini gözlemliyoruz. Harmonic Drive deseni, bağımlılığı nedeniyle dönüş bölgelerini güvenilir tanımlar. Fiyatın yukarı ve aşağı hareket ettiğini görüyoruz. Ayarlar bölümünde seçenekler mevcut. Zigzag pivot dönemini ayarlayabilirsiniz. Varsayılan değer üçtür. Değeri artırıp azaltabilirsiniz. Artırdığınızda uzun vadeli, azalttığınızda kısa vadeli harmonik desenleri tanımlarsınız. Fiyat yukarı ve aşağı trend oluşturuyor. Ayarlar bölümünde giriş kısmında bizim için bazı seçenekler mevcut. İlk bölümde zigzag pivot dönemini ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak bu değer üçtür. Bu değeri artırabilir veya azaltabilirsiniz. Bu değeri artırdığınızda daha uzun vadeli harmonik desenleri tanımlarken, bu değeri azalttığınızda ise daha kısa vadeli harmonik desenleri tanımlamış olursunuz. Sonraki bölümde valid format etkinse sadece tam formatta desenler gösterilir, gürültülüler engellenir, kapalıysa gürültülü desenler de gösterilir. Etkinleştirildiğinde desenler pivot noktalarından sonra gösterilir, kapalıysa desenler grafik üzerinde oluşturulduktan sonra çizilir. İlk seçenek etkinse, fiyat seviyesi varsa ve desen oluşturulmuşsa sadece tam formatta ve doğru Fibonacci oranlarına sahip desenler gösterilir, kapalıysa daha gürültülü ve tam formatı olmayan desenler de gösterilir.
Desenler son pivot noktalarını oluşturduktan sonra gösterilir. Grafikte desen oluşturulunca çizilir. Fiyat seviyesi varsa ve desen oluştuğunda desenler gösterilir. Gürültüye sahip ve tam formatı olmayan desenler de gösterilir. Pivot noktası oluşunca desenler tanımlanır ve çizilir. Fiyat seviyesi varsa ve desen oluşursa, pivot noktası oluşursa desen tanımlanır ve çizilir. İlk seçenek açıkken sadece doğru Fibonacci oranlı desenler gösterilir. Seçenek kapalıysa gürültülü desenler de gösterilir. Seçenek etkinse pivot noktası oluştuğunda desenler tanımlanır ve çizilir. Örneğin fiyat seviyesi varsa ve pivot oluşursa desen tanımlanır ve çizilir. Seçenek kapalıysa pivot oluşmazsa desen yine çizilir. Sonraki bölümde bu seçeneği etkinleştirdiğimizde yalnızca bir pivot noktası oluşursa desenler tanımlanacak ve çizilecektir. Örneğin burada bir fiyat seviyesi varsa ve desen çizildiğinde eğer bir pivot noktası oluşursa desen tanımlanacak ve grafikte çizilecektir. Eğer bu seçenek kapalıysa ve bir pivot noktası oluşmamışsa desen yine de grafikte çizilecektir. Sonraki bölümde yükseliş deseninin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Grafikte çizilir ve eğer bu seçenek off durumuna getirilmişse desen oluştuğunda ve bir pivot noktası oluşmamışsa bile desen grafikte çizilir. Sonraki bölümde yükseliş deseninin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Sonraki bölümde ise düşüş deseninin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Yükseliş deseninin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Sonraki bölümde düşüş deseninin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabilirsiniz. Yükseliş deseninin rengini seçebilirsiniz. Düşüş deseninin rengini değiştirebilirsiniz. Etiketlerin boyutunu değiştirebilirsiniz. Mod açık veya koyu olabilir. Uyarıyı açıp kapatabilirsiniz. Etkinse uyarıya isim verebilirsiniz. Uyarıyı üç şekilde ayarlayabilirsiniz. All, Once per bar ve per bar close. İlk seçenekte her durumda uyarı alırsınız. İkinci seçenekte mum açıkken uyarı alırsınız. Üçüncüde sadece mum kapandığında uyarı alırsınız. Uyarıyı açıp kapatabilirsiniz. Etkinse uyarıya isim verebilirsiniz.
Uyarı durumunu üç şekilde ayarlayabilirsiniz. All, Once per bar ve Per bar close. İlk seçeneği seçtiğinizde her durumda uyarı alırsınız. İkinci seçenekte eğer mum açıkken uyarı alırsınız. Üçüncü seçenekte ise yalnızca mum kapandığında uyarı alırsınız. Ve son bölümde U T C zamanını istediğiniz zaman dilimine değiştirebilirsiniz. Bu bölümde ardından onay butonuna basmanız gerekiyor. Ayrıca bu gösterge onaylandığında bir alım veya satım sinyali de veriyor. Bu sinyal bizim için bu aralıkta tanımlanan dönüş noktasından sonra işlemciler için veriliyor. İşlemciler alım veya satım sinyaline dayanarak daha güvenli bir şekilde işlem yapabilirler. Tamam arkadaşlar, göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlar ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.